Hı. Peki hocam, bu açlık grevi mevzusu var. Biz bir şey protesto etmek için, haklı bir davamızı protesto için açlık grevine girmemiz caiz midir?
Sıhhatimize yani tavır alıp onların yemeğini yemeyi şekli olabilir ama ölümüne bir açlık grevi caiz olmadığı kanaatini taşıyorum. Çünkü insan kendi bünyesini de korumak zorundadır. Hani Selman-ı Farisi Ebu Derda'ya kardeşine diyor ya, Cenab-ı Allah'ın bizde sayısız nimeti vardır, hakkı vardır. Yine bize bir beden teslim etmiştir. Onun bedenin üzerimizde hakkı vardır. Yani sağlık, sıhhati korunmalıdır. Bir rivayette hatta gözlerimizin üzerimizde hakkı vardır. Gıdasızlıkta ilk çöken gözler olduğu için böyle söylüyor.
Hı hı.
Bize bir aile teslim etmiştir. O ailenin üzerimizde hakkı vardır. Misafirlerimizin üzerimizde hakkı vardır. Dostlarımızın üzeri hakkı vardır. Ben bir şeyde davamızın üzerimizde hakkı vardır. İlave ediyorum. Her hak sahibine hakkını veren ol diyor. Atı küllezi hakkın hakka. Her hak sahibine hakkını veren ol. Dolayısıyla beden hem gıda almalıdır, hem dinlenebilmelidir, hem uyumalıdır. Biz ailemizi de, kendimizi de, gıdamızı da, bedenimizi de, dostlarımızı da, davamızı da koruyan bir denge kurmak zorundayız. Buna muhalif hareket etmek bile bile, hele de sağlığa zarar verecek şekilde hareket etmek doğru değildir. Çünkü beyin hücrelerinin uzun süre ölüm orucuna girilmesi beyin hücrelerine zarar veriyor, bedene zarar veriyor, felçlere sebep olabiliyor, kasları eritebiliyor, sindirim sistemini bozabiliyor, görme sistemini, işitme sistemini birçok şeye zarar verebiliyor, kemik dokusuna zarar verebiliyor. Böyle bir şey yapmaya hakkımız yoktur. Bu doğru değildir.